Kırşehir Tarım ve Orman İl Müdürü Duran Seçen bu yıl ayçiçeği çiftçilerimizin yüzünü güldürdü. Bu yıl çiftçilerimiz ayçiçeği rekoltesinde yüksek verimlilik sağladıklarını dile getirdiler. Sahada çalışan personellerimiz Boztepe ilçemizde, İlçe Tarım ve Orman Müdürlüğü personellerimiz yaklaşık bir aydır devam eden ayçekirdeği hasadı boyunca üreticilerimizin yanında olup kontrollerini gerçekleştirdiler. Duran Seçen ayçiçeği hasadı ile ilgili A H İ televizyonumuza bir açıklama yaptı.
Efendim, geçtiğimiz günlerde ayçiçek hasadı yapıldı. Ayçiçek hasadı nerelerde yapıldı ve bu yıl rekolte yüksek miydi?
Evet, ilimizde dediğim gibi hububata, hububat ağırlıklı bir ekiliş alanımız var. Bitkisel üretim desenimiz var. Tabii biz de buna alternatif olarak özellikle dediğimiz gibi birim alandan daha fazla ürün elde edebilecek ve kurak şartlara dayanıklı ürünlerin, çeşitlerin geliştirilmesine yönelik çalışmalarımız var. Bununla ilgili de bakanlığımız son dönemde yüzde yetmiş beş hibeli alternatif ürünlerin tohumlarının yüzde yetmiş beş hibeli dağıtılmasına sağlamakta. Biz de bu kapsamda ilimizde ihtiyaç olan yağlık ayçiçeği, nohut, mercimek, kuru fasulye ürünlerinin üretimini artırmaya çalışıyoruz yüzde yetmiş beş hibe desteklerimizle. Bu kapsamda da biz yaklaşık on bir bin altı yüz dekar alanda ekim yapılmak üzere ayçi, yağlık ayçiçeği tohumu, yine on bir bin iki yüz dekar alanda ekim yapılmak üzere yeşil mercimek tohumu, yine bin beş yüz dekar alanda da ekim yaptır, yaptırmak üzere kuru fasulye tohumunu yüzde yetmiş beş hibe desteğiyle çiftçilerimize dağıtımını gerçekleştirdik. Bunda tabii ilimizde geçen yıl geçen yıl yaklaşık kırk bin dekarlık bir yağlık ayçiçeği mevcutken bu sene bu desteklerimizle birlikte yaklaşık yetmiş bin dekarlık bir alanda ayçiçeği ekimi gerçekleşmiş oldu. Ee, yine yeşil fasulye, yeşil mercimekte yine kırk beş bin dekarlık bir alanda ekim varken geçen yıl bu sene itibariyle yaklaşık yetmiş bin dekara yakın yeşil mercimek ekilişimiz oldu. Ee, ana ürünlerimiz haline geldi bu ürünler. Ee, bunda da ekim alanlarımızın artışı e, gerçekleşmiş oldu ve e, bu seneki şartlarda e, yapmış olduğumuz kontrollerde ve saha denetimlerimizde e, kurak geçmesine rağmen, iklimin kurak olmasına rağmen yine yağlık ayçiçeğinde e, çok verim düşüklüğü yaşamadık. Yine mercimekte de aynı şekilde. Mercimekte e, dekara yaklaşık yetmiş seksen kilogram civarında bir verim elde ettik. E, yağlık ayçiçeğinde de dekara yaklaşık e, yüz kilogram civarında bir e, verim elde ettik. E, çiftçilerimiz gayet memnun. Yine bu ürünlerin ekiliş alanlarının artırılması yönelik sürekli bizden, Tarım Bakanlığımızdan ve İl Müdürlüğümüzden e, talepleri var. Biz bu doğrultuda iki bin yirmi iki yılında da yine yağlık ayçiçeğinin, yeşil mercimeğin, nohutun ve yem bitkilerin üretilmesine yönelik yüzde yetmiş beş destekli projelerimizi gerçekleştirdik ve bakanlığımıza intikal ettirdik. İnşallah iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki yılında da yüzde yetmiş beş hibe destekli tohum desteklerimiz çiftçilerimize devam edecek.